Sedat'cığım, hangi otelde yapıyoruz şimdi nişanı? Neye karar verdin?
Çırağan Serpil'cim. Boğaz kıyısında. İnternetten girdim cız.
Ay.
Ah baba harikasın. Gecede ne güzel olur.
Babam bilir işini kızım.
Hı hı.
Verdin mi kaporalarını?
Tak tak anında kardeşim. Kaçar mı bizden? Adam başı 40 dolardan, yarısı peşin. 56 çeşit var menüde Serpil.
Ay krallara layık vallahi. <laughs> Allah tuttuğunu altın etsin. Öpeceğim.
Ben de öpeceğim canım babam.
<laughs>
Bir tanesin sen.
Bir tanedir o, bir tane.
Bizim de bir tanecik kızımız Serpil. Canımı veririm icabında. Tak girdim e-mailden Buckingham Sarayı'na kadar. Asrın nişan olacak şerefsizim, asrın.
Ay baba ne diyorsun? Bir daha öpeceğim.
Öp kızım, öp. Böyle baba öpülmez mi? Ay ne becerikli adam şu senin baban. Yani 50 tane katili cebinden çıkarır vallahi.
Katil de kim oluyor kardeşim? Dua etsin benim gibi bir adamla çalışıyor.
Ha, para profesörü, para.
Ha, öyle manda gibi bakmıyoruz biz piyasaya. Cız 2 dakikada. Tokyo, Londra, Wall Street, internetten cız.
Aç kızım aç, kapıcı gelmiştir.
Hı hı.
Dur canım.
İyi sabahlar kızım, evde mi baban?
Evde buyurun. Baba Yavuz amcalar.
Oo canım abicim buyurun. Ben de şimdi sana geliyorum tak.
Biz geldik birader, zahmet etme.
Kız pek neşelisiniz hayrola? Ta aşağılardan duyuluyor sesiniz.
Nişanı konuşuyorduk şekerim, nişanı. İşlerimiz de halloldu çok şükür Yavuz Bey'in sayesinde.
Ben de o işi konuşmaya geldim yenge.
Ne oldu canım abicim, yüzün asık biraz.
Asık birader. Şu otele nişan için yatırdığın kaparonun makbuzunu görelim.
Yok canım abicim, tak anında. Ben onu ofiste mi bıraktım yoksa?
Hani evdeydi birader?
Ben sana evde mi dedim canım abicim? Telaşımdan bak ne dediğimi hatırlamıyorum. Nereye koydun buna makbuzu ya?
Birader bırak kıvırtmayı. Vatandaşa kerek yok. Yatırdın mı o parayı?
Yatırdım. İki gözüm önüme aksın canım abicim tak.
Yemin yok birader, yemin yok. Hasretme vatandaşı.
Kız doğruyu söyle, katil gibi bakmaya başladı adam.
Ay, ay Sedat, yoksa...
O parayla borsadan kağıt mı aldın birader?
Ah!
Yok canım abicim ne kağıdı ya?
Ay baba bunu da mı yapacaktın?
Birader elin kolun oynamasın. Aldın borsadan kağıt, almadın mı?
Aa,
Susmasana, aldıysam aldım de, kız çıldırttın herifi, parçalayacak şimdi.
aldım birkaç kağıt ama canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Tamam birader, gittin. Duan et.
Ay dur, dur, dur kız, ne yapıyorsun, öldürecek misin adamı?
Ablacığım sen şöyle dur, konuşuyoruz.
Ay dur.
Canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Bak öyle konuşuyorum.
Yavuz Bey, sen onu bana bırak Allah aşkına. Bize bunu da mı yapacaktın? Bir de ona yalan söylersin. Tuh sana, Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Serpil, dur ya.
Bunu da mı yapacaktın sen?
Aa, ah, ah.
Ha? Ha, al. Ah!
Kız kapıcı, çalmasana şunu zır zır yangın çıkmış gibi.
İyi günler.
Ödünü patlattın hayvanın.
Özür dilerim. Buyurun. Yavuz Bey.
Yumurta pişiriyor.
Mis gibi de koktu. Bir şey söyleyecektim de Yavuz Bey'e.
Kız Yavuz, baksana. Kapıcı sana bir şey söyleyecekmiş.
İyi günler.
İyi günler. Hayrola koçum, bir durum mu var?
Yok efendim. Aslında var da benden duymuş olmayın. Sedat Bey hala vermemiş kira borcunu.
Aa!
Nasıl vermez? Uyarım. Dün gene benden para aldı şerefsiz.
Anam, senden de mi?
Vatandaşa kelek ha? Bitti. Nerede o?
Şeyde gitti.
Gitti mi?
Gitmedi de evde.
Görüşelim bakalım. Çekil şöyle koçum.
Kız kapıcı beğendin mi yaptığını? Cinayet çıkacak şimdi.
Anam, bilseydim.
Günaydın birader. Korktun mu?
Günaydın canım abicim. Tak korktum biraz.
Korktun ha? Dur birader. Daha bir şey yapmadım.
Bırak kız. Yumurtan soğuyacak ha?
Harçtan kızı okumayalım ablacığım. Vatandaş ifade alacak.
Ne ifadesi abicim? Bilmeden seni kızdıracak bir şey mi yaptım yoksa?
Konuş birader. Öt. Ne yaptın parayı? Neden vermedin müdürümün kirasını ha?
Vermedim mi canım abicim?
Kız boğacak mısın adamı katil gibi? Altına edecek zavallı bak.
Konuş birader. Ama doğru konuş, tamam mı? Vatandaşın sabrı taştı.
Ay!
Anam, adam morardı be.
Kim demiş vermedin diye canım abicim? Vallahi iki gözüm önüme aksın ki.
Anam.
Kıvırtma birader. Verdin mi vermedin mi?
Verdim canım abim. Tak vallahi. İki gözüm önüme aksın ki verdim.
Yemi yok birader. Yemi yok. Eli kolunu oynamasın.
Şerefsizim verdim canım abicim. Dün verdim tak. Hem de 3 aylık birden.
Kanıt göster vatandaşa. Makbuzun var mı?
Makbuz. Almadım canım abicim.
Tamam birader. Sonun geldi. Bittin. Duan et.
Ay ay!
İnanmıyorsan soralım canım abicim. Şükrü abiye soralım tak.
Soralım birader. Yürü.
Kalkamadı bak kör olasıca, leş gibi yatıyor yine. Kim bilir nerede söndürdü dün gece feneri.
Senin 3 aylık da gitti tabii bu arada.
Gitti kızım gitti. Aradım ceplerini, metelik yok.
Tanıyamadın şu kocanı sen de hala anne. İnanılır mı onun sözüne? Yok 3'e katlayacakmış, 5'e katlayacakmış.
Vallahi senin kadar olamadım. Aptallık etmeyip o gün ben de alsaydım paramı. Kafa işte. Telefonu mu çalıyor bunun?
Hoşça kal anne, çıkıyorum ben.
Katil. Sedat. Sedat kalk uyan. Uyan çabuk, katil arıyor.
Ha? Katil mi? Eyvah! Ne yapacağım ben şimdi? Günaydın canım abicim. Tak emret. Alo? Duyamıyorum seni canım abicim. Nerede miyim? Şeydeyim canım abicim, nerede olacağım? Haldeyim tabii.
Halde misin birader? İşe bak. Sen halde, ben halde. Ama seni göremiyorum birader. Kasaların altında mı kaldın? Vatandaşa hikayen o birader. Işınla kendini buraya. Anında görüntü. Fırla!
Haldeymiş tak. Eyvah, baltayı taşa vurduk.
Oh ne güzel oldu. Bu sefer inşallah boğar seni.
Kabahat sizde kardeşim. Bu saate kadar niye uyandırmıyorsunuz adamı?
Ne? Başlarım şimdi senin tafrandan. Yetti ha. Yolacağım etlerini. Katilden önce ben boğacağım seni.
Serpil ne yapıyorsun ya? Geldim canım abicim, tak buyur.
Gel birader gel. Vatandaşa kelek ha. Hani haldeydin?
Halde mi canım abicim?
Öyle dedin. Her yere baktı vatandaş. Seni göremedi. Tebdil mi geziyordun hıyar kılığında?
Yok canım abicim, yanlış anlamışsın. Haldeyim demedim. Ne haldeyim bir bilsen dedim.
Lafı çevirme şimdi birader. Hasretme vatandaşı.
Şerefsizim, çok hastayım canım abicim bak.
Vah vah. Neyin var birader?
Fena üşütmüşüm canım abicim, üzerine afiyet. Ayıptır söylemesi. Gece benden bir ter boşandı, bir ter boşandı. 4 kat çamaşır değiştirdim, Allah inandırsın.
Sıhhatler olsun birader. İyi gelir terlemek.
Biraz rahatladım ama sabah turşu gibiydim canım abim. Sanki üstümden bir tank geçmişti.
Dur birader bekle. Daha bir şey geçmedi üstünden. Geçecek.
Şimdi bile soğuk terler döküyorum canım abicim bak.
Korkudandır o birader. Korkudan. Gel buraya. Gel. Geç şuraya otur. Ben de kasa hesabına bakıyordum.
Kasa hesabı mı canım abicim?
Eli kolunu oynamasın. Vatandaş açıklama istiyor. Şeffaf.
Şeffaf canım abicim. Ne istersen açıklayabilirim tek.
Bu ne birader?
Hangisi canım abicim? Bu mu? Tek.
O birader. Bu arada götürmüşsün yengenin 3 aylığını da.
Götürmek değil canım abicim. Ekmek çarpsın. İşletiyorum ben o parayı.
Yemin yok birader. Cevap ver vatandaşın sorusuna. Bu ne bu?
O mu? Ispanak canım abicim, ıspanak tek.
Ya bu birader? Bu da mı ıspanak? Kaç kalem ıspanak var burada? Vatandaşa kelek mi yine?
Ha, ben ıspanak mı dedim canım abicim?
Demedi mi birader?
Belki de demişimdir canım abicim. Başımın arasından ben ne dediğimi bilmiyorum ki.
Kıvırtma birader. Öt. Hasretme vatandaşı. Bir kere de söyle. Ispanak mı? Pırasa mı?
Heh. Acaba karalahana olabilir mi canım abicim?
Yarim ayvan saraylı, kayığının provası allı. Hadi ama kız Yavuz, yeter bu kadar tembellik. Gidip alalım şu pabuçları başkası kapmadan ha?
Gideriz ablacığım. Kapmazlar. Pabuç da alırız, kazak da. Sık boğaz etme vatandaşı, daha erken.
Kız saat 9 oldu, ne erkeni.
9 mu oldu? Söylesene ablacığım. Birader inmiştir Trabzon'a.
Ha, Sedat Bey Trabzon'a mı gitti?
Evet ablacığım, iş bağlamaya. Sabah 7 uçağıyla. Karalahana, toptan alım, bahçesinden. Bir konuşayım bakalım. Rapor versin vatandaşa. Çalıyor.
Sedat. Telefonun çalıyor Sedat. Sana söylüyorum Sedat, uyan.
Ha? Telefon mu? Çabuk Serpil pantolonumu ver, uçağı kaçıracağım.
Sedat! Sedat, saat 9'u geçiyor, leş gibi uyuyup kalmışız.
Ne? Eyvah! Gördün mü başıma geleni şimdi? Yandım ben, yandım. Katil. Ne yapacağım ben şimdi Serpil?
Sızlanmayı bırak Sedat, aç şu telefonu. Açacaksın, başka çaren yok.
Aç demesi kolay Serpil. Ne diyeceğim ben şimdi katile?
Ne bileyim Sedat, ne bileyim. Uydur bir şeyler işte.
Allah'ım sen bana acı. Emret canım abicim, tak. Günaydın. Trabzon'dan saygılar.
Aa.
Evet canım abicim, az önce indik. 10 dakika rotarla. 3 defa hava boşluğuna düştük. Onun dışında iyi geçti abicim. Şu anda taksideyim canım abicim. Bir saat sonra tak, kara lahanalar emrinde.
Dayan birader, helal olsun. Vatandaş senden bunu bekliyor işte, eyvallah. Fırtına oldu bizim birader maşallah, fırtına. Bak zehir gibi Trabzon deplasmanında.
Kız bırak şimdi deplasmanı falan da kalk giyin hadi.
Vatandaş hastalığın kuvvetlesin ablacığım. Malzeme lazım bu birader arasına. Sopayı yiyince nasıl çalışıyor görüyor musun? Nasıl?
Sen eceline mi susadın Sedat? Niye yalan söylüyorsun adama?
Serpil delirtme insanı kardeşim. Aa! Sen şimdi uydur bir şeyler demedin mi ya?
Canım, uçağı kaçırmanı affettirmek için bir bahane uydur dedim sana. Öyle desteksiz at demedim.
Eyvah, ben bittim. Kocan öldü Serpil, öldü, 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 öldü.
Aa, Allah göstermesin, o nasıl söz? Öf, vurma öyle kafana.
Neden çalmadın sen ha? Neden çalmadın? Sen nasıl çalar saatsin böyle ha?
Aa, pili zayıflamış herhalde Sedat. Çaldı duymadık.
Ne yapayım ben şimdi Serpil ha? Trabzon'a mı ışınlayayım kendimi? İnternetten cız, e-mail'le mi göndereyim kendimi?
Öf, Sedat, başka hiç uçak yok mu bugün Trabzon'a?
Var, akşamüstü 16.30. Benim o saatte işi bağlayıp dönmüş olmam lazım.
Bittim ben tak. Bu sefer sonum geldi. Ne yapayım? Kendimi camdan mı atayım ha? Kanat çırpıp Trabzon'a kadar kuş gibi uçayım mı böyle ha?
Ay moralini bozma Sedat. Bak gel gidelim katile. Her şeyi itiraf edelim. Belki affeder.
Serpil, hiç umut yok. Gömün beni kardeşim en iyisi. Gömün gitsin.
Kız ayıp olmasın kadına. Bırakacağız hayvanı ama belki bir işi vardır.
Olmaz ablacığım. Kimseye zararı yok yavrunun.
Kim bu Serpil?
Nereden bileyim Sedat?
Sakın bakmadan açma.
Hı hı.
Ve hikayelerin habercisidir. Buradaki insanlar deniz canlılarını kendi yaşamlarını koruyan ve gözeten
Ah! Katil!
Allah!
doğaüstü muhteşem varlıklar olarak görürler.
Anlamış bile. İşimi bitirmeye geldi. Ne yapacağım ben şimdi Serpil?
Yaşamı bu insanların yaşamları boyunca anlatıla gelen getiriyor.
Odaya saklan, odaya.
Bu inanılmaz maceraya siz de katılın.
Merhaba.
Rüyalar ve gelenekler deniz
Merhaba.
Kız 2 saattir ne açmıyorsun kapıyı?
efsanelerinden hayat buluyor.
Rahatsız etmiyoruz ya yenge.
Deniz efsaneleri.
Ah, estağfurullah. Ne rahatsızlığı. Ben de temizlik yapıyordum işte. Ev biraz dağınık ama kusura bakmayın. Buyurun.
Aşk olsun. Biz yabancı mıyız kız?
Çok durmayacağız yenge. Yavruyu bırakmaya geldik.
Ha.
Alışverişe çıkıyoruz. O beğendiğim ayakkabıları alacak katil bana.
Ha.
Hani yarım bot gibi olanlar var ya.
Ha.
Aradım birader seni yenge.
Sedat mı? Yo.
Biz aradık kız, merak etme, iyiymiş.
Ha.
Aradık konuştuk yenge. İçin rahat olsun.
Ha.
Sağ salim varmış Trabzon'a. Fırtına oldu maşallah fırtına. Tuttuğunu koparıyor bugünlerde.
Ha.
Dilini ısır kız Yavuz. Nazarın değecek vallahi. E hadi anam biz gidelim.
Eh bize müsaade yenge.
Ah, güle güle.
Heh, var mı isteğin çarşıdan?
Ah yok canım, ne olacak, sağ ol.
Ötme sakın kız, got got got. Şişirme kadının kafasını. Bye bye.
Efendidir o efendi, teyzesinin bir tanesi.
Prens. Al oğlum. Prens. Fındık yesin oğlum. Aganigi naganigi. Beğenmedin mi? Sen bilirsin vallahi. İhtiyacın yok anlaşılan. Amcan yesin. Ha? <laughs>
Kolay gelsin birader. Hayrola ağzın oynuyor. Oruç yok mu bugün oruç?
Var canım abicim, ne demek olmaz mı? Şuraya bir köprü yaptırdım da ara sıra oynuyor canım abicim. Hoş geldin canım abicim, buyur otur.
Bir haller var sende bugünlerde birader.
Ne gibi canım abicim?
Sen söyle birader.
Yok bir şey canım abicim, çok şükür. Tak.
Var birader var. Vatandaşın gözünden kaçmaz.
Aslında biraz var tabii canım abicim. Aslı'ya kafam bozuldu.
Ne olmuş Aslı'ya?
Aşık olmuş canım abicim. Bulmuş çalıştığı yerden açlıktan nefesi kokan bir memur.
Olur birader olur. Gönül ferman dinlemez. Paradan başka şeyler de var hayatta. Ha. Sen Trabzon'u anlat bakalım biraz vatandaşa.
Trabzon mu canım abicim? Hangi Trabzon?
Trabzon birader. Var ya bir ilimiz Doğu Karadeniz'de, deniz kenarında.
Ha, o Trabzon. Ne olmuş o Trabzon'a canım abicim?
Trabzon'da bir şey yok birader. Aynen yerinde.
Az önce cepten konuştu bir vatandaş. Oralarda hiç seni gören olmamış. Ne iş?
Allah Allah. Görmemişler mi canım abicim?
Kaşın gözün oynamasın birader. Görmemişler. Görünmez adam mı oldun? Vatandaş açıklama bekliyor birader. Trabzon'a gittin mi, gitmedin mi?
Şöyle söyleyeyim canım abicim.
Şöyle böyle yok birader. Evet, açık net. Gittiysen niye seni görmediler? Gitmediysen niye bana gittim dedin?
Ben gittim mi dedim canım abicim.
Ya ne dedim birader?
Tamam gittim dedim canım abicim. İnkar etmiyorum ama gitmiş kadar oldum demek istedim. Gitmeden işi bitirdim canım abicim tak. Geldi mi karalahanalar, gelmedi mi?
Geldi birader. İşi bitirdin eyvallah. Ona bir diyeceğimiz yok. Vatandaşla dürüst konuş, şeffaf.
Şeffaf. Tamamen şeffaf canım abicim, buyur.
Kaç para ödedik biz onlara?
Karalahanalar mı canım abicim?
Karalahanalara birader.
Kilosuna mı canım abicim?
Kıvırtma birader. Söyle ya da duanı et. Gidiyorsun. Hesap ver vatandaşa.
Bak canım abicim.
Yavuz amca selam.
Şimdi...
Selam kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Omzunda kepek var birader.
Çıkalım mı baba? Geç kalmadım ya.
Yok kızım yok. Tam zamanında geldin tak. Biz de hesabı yeni bitirmiştik Yavuz amcanla. <laughs>
Bitirdik birader. Bugünlük bu kadar.
Ah, geldiler.
Geldiler.
Yenge hürmetler.
Ne oldu kız Yavuz?
Dava kapandı ablacığım. Emniyetten bir ahbap buldu vatandaş.
Heyecandan kalbim duracaktı vallahi. Kız sen hiç bizi düşünmüyor musun ha?
Ay, ay Serpil'cim.
Hiç düşünmüyor musun? Yolayım mı o etlerini? Ne işin var senin o memur gösterilerinde falan?
Öf anne, bir de şimdi sana mı ifade vereceğim?
Sus kız sen de.
Hem suçlu hem güçlü. Duyuyor musun terbiyesizin ettiği lafı Sedat?
Yükseltmeyin sesinizi kardeşim. Aa, apartmana reklam olmayalım bu saatte tak.
Kız ne var bunda? Utanacak bir şey mi yaptı?
Daha ne yapacak? 3 kuruş maaş alan bir memur parçasıyla fingirdeşliği yetmiyormuş gibi bir de onun aklına uyup sokak gösterilerine katılıyor.
Ne fingirdeşmesi baba?
Vatandaş hakkını arıyor birader. Memura %15, sonra her şeye %100'e yakın zam. Arkadaşlarının yanında olacak tabii.
Olmaz öyle arkadaş canım abicim tak. Gördük işte. Sümüklü böcek gibi bir oğlan. Kandırmış şu salağı. Onun gözü benim servetimde kızım, servetimde. Uyan cız.
Aman baba, hangi servet Allah aşkına? Bir şey söyle de biz de inanalım.
Aslı.
Ah, kız sen hala konuşuyor musun ha?
Aa! Serpil.
Sen Yavuz amcana dua et. O olmasa hapishanelerde çürüyordun şimdi.
Geçti o devirler yenge. Memlekette ifade özgürlüğü var artık. Bak 2000'e girdik. Avrupa Birliği'ne aday olduk. Öyle değil mi birader?
Öyle canım abicim, öyle de... Benim kızım anarşist olamaz. Yakıştıramıyorum kendime ya.
Dur yapma.
<laughs>
Aa, vurma kafana şöyle kız. Aa, hasta mısın be?